Salt Bae olarak tanınan dünyaca ünlü Türk şef Nusret Gökçe, Erzurum'da doğduğu köyde külliye inşa etti. Külliyede bir cami, bir kütüphane, bir bilgisayar odası ve bir de yemek odası bulunuyor. Erzurum Şenkaya Paşalı Köyü'ne yapılan külliyede Ramazan boyunca herkese ücretsiz ve sınırsız iftar yemeği ikram ediliyor.
Ne diyeyim yani, adamın yemekleri bir numaralı. Restoran yemeği gibi. Restoranda bile yok.
İnsanlarımızı bir hoş etti. Ben bundan Nusret Bey'de gurur duyuyorum, onur duyuyorum.
Nusret'in eline koluna sağlık. Bütün milletin karnını doyuruyorsun. Allah senin karnını doyursun.
Nusret amca çok teşekkür ederiz. Her çocuk senin sayende buraya gelip yemek yiyor. Teşekkür ederiz.
Çok memnun olduk. Yani vatandaşın bile bu şekilde bu hizmet çok doğal bir hizmet.
Verdik Paşalı'dan Nusret'e selam olsun, afiyet olsun.
Nusret Bey, sana gurur duyuyorum. Burası Paşalı Köy'dür. Çok sağ ol, teşekkür ederim.